Evet.
Arkadaşlar İran'a geldiğiniz zaman paranızı hani temkinli bir şekilde sokakta bozdurabilirsiniz. Tabii parça parça bozdurun. Çünkü biraz önce konuştuğum arkadaş bana söylediği şey işte bizde fazla nakit olmuyor. Bankadan e, çekiyoruz. Çünkü tehlikeli olabiliyor. Hani e, mesela yüz euro bozduracaksın. Sana yapıyor yani bir tomar para yapıyor yani. Burada da bayağı bir meblağ oluyor. O yüzden yani sokakta bozdurursanız birazcık daha karlı olabilir.
Abi hikayesi
Para mı? Yok yok, bozdurdum. Mesela gördüğünüz gibi sokakta böyle insanlar geliyor. Hem Türk parası da bozdurabiliyorsunuz. Türk parası daha e, değersiz yani şey fazla talep görmüyor. Ama euronuz veya dolarınız varsa herkes bozuyor yani. Yani küçük meblağlar bozdurun çünkü adamların üstünde yeterince para yok. Yani yirmi euro bozdurun. Ondan sonra elli euro bozdurun. Ama yüz euro falan bozdurmayın sokakta. Ne olur ne olmaz. Neyse gezmeye devam. Sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Where are you from?
Türkiye.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Turkey? How much?
Milyon, yedi milyon, sekiz milyon, dokuz milyon, on milyon. on milyon yeter herhalde. Bugünlük yeter mi on milyon? bir, iki, üç,